Her şey normal görünür ama bir şeylerin ters gittiğini içinizde hissedersiniz. Önce anlam veremezsiniz. Belki bir yorgunluk, belki basit bir stres. Ama sonra o his büyür, vücudunuza yayılır ve artık kendi bedeninize yabancı hissetmeye başlarsınız. Peki ya bu sadece bir anksiyete krizi değilse, ya gerçekten beyninizin kontrolünü kaybediyorsanız? Bilim, insanların bilinçlerini farkına varmadan kaybedebileceğini çoktan kanıtladı. Bazı parazitler, bakteriler ve virüsler beynimizi ele geçirerek bizi tamamen farklı bir şeye dönüştürebilir. İçinizde olan bitenin farkındasınızdır. Ancak hareketlerinizi artık siz kontrol etmiyorsunuzdur. İnsanlık yüzyıllardır zihinleri ele geçiren hastalıklarla mücadele etti. Ancak bazı virüsler ve parazitler yalnızca hastalık yaymakla kalmaz. Beyninize sızar, sizi kontrol altına alır ve sizi kendiniz olmaktan çıkarır. Tıpkı bir kukla gibi hareket edersiniz ama iplerin artık sizde olmadığını anlarsınız. Bilinciniz kapanmaz ama artık emirleri siz vermiyorsunuzdur. Peki ya bir gün böyle bir virüs tüm dünyayı ele geçirirse? Zombiler yalnızca birer korku filmi karakteri mi? Yoksa çoktan içimizde mi yaşıyorlar? Gerçek bilim insanları bilinçsiz ve kontrolsüz hale getirebilen bazı hastalıkların çoktan var olduğunu gösteriyor ve belki de bu insanlığın en büyük kabusu olmaya çok yakın. Hepimiz zombileri yalnızca korku filmlerinde ve oyunlarda gördük. Onları gerçeğin bir parçası olmayan hayal ürünü varlıklar olarak düşündük. Ancak bilim dünyası bazı organizmaların ve virüslerin gerçekten canlıları zombileştirebileceğini çoktan keşfetti. Doğa sandığımızdan çok daha korkutucu bir laboratuvar olabilir ve belki de insanlık için en büyük tehlike henüz farkına varmadığımız bir yerlerde çoktan filizlenmiş olabilir. Düşünün, tropik yağmur ormanlarının derinliklerinde yaşayan bir karınca aniden garip davranışlar sergilemeye başlıyor. Daha önce hiç gitmediği bir yöne ilerliyor. Bilinçsizce bir dalın üzerine tırmanıyor. Sonra hareket etmeyi bırakıyor ve orada saatlerce, belki de günlerce kalıyor. Kimse ne olduğunu anlamıyor ama bir süre sonra o karıncanın kafatasının içinden bir şey filizlenmeye başlıyor. O artık bir birey değil, tamamen başka bir varlık tarafından kontrol edilen bir köle. Buna neden olan şey doğada gerçekten var olan bir mantar türü, Ophiocordyceps.
Bu mantar bulaştığı böceklerin beyinlerini ele geçirerek onları birer zombi haline getiriyor. Kurbanın kaslarını ve sinir sistemini kontrol eden bu parazit onu tamamen bilinçsiz bir hale getiriyor. Karınca artık kendi iradesine sahip değil, yalnızca mantarların emirlerine itaat ediyor. En sonunda ölmek için bir noktaya gidiyor ve mantar onun vücudunun içinden dışarı çıkıyor. Bu sadece böcekler için geçerli bir senaryo gibi görünebilir. Ama ya bir gün böyle bir mantar insanlara bulaşırsa? Virüsler ve bakteriler her zaman evrimleşir, yeni türlere adapte olur. Geçmişte insanlar bir zamanlar sadece hayvanları enfekte eden hastalıkların insana nasıl sıçradığını defalarca kez gördü. Tarihteki en ölümcül salgınlar hep bu şekilde başladı. Ya sıradaki hastalık yalnızca beynimizi kontrol etmek için tasarlanmışsa? Kuduz belki de insanlara en yakın zombi virüsü olabilir. Bu ölümcül virüs bulaştığı kişiyi aşırı saldırgan hale getiriyor ve bilinç kaybına neden oluyor. Kuduz kapan bir insan ısırma dürtüsü geliştiriyor ve enfekte olduğu sürece su içemeyecek kadar büyük korkular yaşamaya başlıyor. Hastalık ilerledikçe beyin fonksiyonları tamamen bozuluyor ve kişi kendisine ve çevresine en büyük zararı vermeye başlıyor. Kuduzun yalnızca tükürük yoluyla bulaşması onu kontrol altında tutuyor. Ama ya hava yoluyla bulaşabilen bir formu olursa? Biyolojik silahlar, tarihin karanlık sayfalarında sıkça karşımıza çıkan bir konu. Devletler kontrol altına alabilecekleri ölümcül hastalıklar üretmek için on yıllardır gizli araştırmalar yapıyor. Bilim insanları fareler üzerinde genetik değişiklikler yaparak beyin fonksiyonlarını değiştirebilecek deneyler gerçekleştiriyor. İnsan bilincini değiştiren ve saldırganlık seviyesini arttıran deneyler defalarca kez gözlemlendi. Peki ya bir gün bu deneylerden biri kontrolden çıkarsa? Hükümetlerin zombi kıyametine karşı tatbikatlar yaptığını biliyor muydunuz? Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, K N P sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz adlı belgeyle bir zombi istilasına karşı askeri savunma planı oluşturdu. Görünüşte bir mizah tatbikatı gibi lanse edilse de içeriğinde gerçek bir biyolojik saldırıya karşı alınabilecek önlemler bulunuyordu. Askeri kaynaklar olası bir viral salgınının toplumsal düzeni tamamen yok edebileceğini belirtiyor. Eğer böyle bir salgın gerçekleşirse hükümetler bunu bizden ne kadar süre saklayabilir?
Düşünün, bir sabah uyandığınızda dünyadaki her şey aynı gibi görünüyor ama havada tuhaf bir his var. Sokağa çıktığınızda insanlarda garip bir huzursuzluk gözlemliyorsunuz. Haberler agresifleşen ve bilinçsizce hareket eden insanlardan bahsetmeye başlıyor. Önce küçük vakalar, sonra büyük saldırılar. Aniden bir salgının yayılmakta olduğunu fark ediyorsunuz ama artık çok geç olabilir. İnsanlar genellikle büyük felaketlerin aniden patlak vereceğini düşünür ama belki de bir zombi salgını yavaş yavaş yayılacaktır. Önce küçük haberler çıkacak. Birkaç kişi sebepsiz yere saldırganlaşacak. Doktorlar bunun stres veya başka bir hastalık olduğunu söyleyecek ve toplum normale dönecek. Ama günler, haftalar geçtikçe vaka sayıları artmaya başlayacak. İnsanlar ne olup bittiğini anlamaya çalışırken dünya çoktan cehenneme dönmüş olacak. Güvenli bir sığınağınız var mı? Su, yiyecek ve temel ihtiyaçlarınızı nasıl karşılayacağınızı hiç düşündünüz mü? Elektrik kesildiğinde yiyecekleriniz hızla bozulacak. Tıbbi malzemeler ve temiz su gibi kaynaklar altın kadar değerli hale gelecek. İnsanlar virüs bulaşmamış olsalar bile sizi öldürmek için saldırabilirler. Dış dünyada dolaşan şeyler insanlıklarını kaybetmiş olabilir. Ama ya içeridekiler? En büyük düşmanlarınız belki de diğer hayatta kalanlar olacak. Kıtlık başladığında güven duyduğunuz insanlar size ihanet edebilir. Açlık ve korku İnsanları daha önce yapamayacakları şeylere zorlar. Zombi kıyameti yalnızca yürüyen ölülerle savaşmakla ilgili olmayacak. Asıl savaş insan doğasının kendisi olacak. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Sabah uyanıyorsunuz, her şey olması gerektiği gibi. Fakat biraz garip bir sessizlik var. Telefonunuzu açıyorsunuz, sinyal yok. Haberleri açıyorsunuz, yayın kesilmiş. Camdan dışarı baktığınızda sokakta kimse yok. Ama sonra uzaktan gelen o boğuk iniltileri duyuyorsunuz. Sizce zombi kıyameti bir efsane mi yoksa çoktan başlamış olabilir mi? Eğer bir gün bu felaket kapınızı çalarsa kaçmaya vaktiniz olacak mı? Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.